Herkese merhabalar. Ben İksir Golemi değilim tabii ki. Bu tamamen mizahi amaçla bir yazılmış bir kullanıcı adı. Benim kim olduğumu bilmiyorsunuz. Yani bilemezsiniz de çünkü bu videoyu daha bu video kanalımın ilk videosu olacak ve daha yeni açtım kanalı. Hedefim Beyaz Kurt gibi iyi bir podcast e, ve haber e, eleştiri kanalı olmak. Umarım başarabiliriz. Daha önceden oyun videoları yaptığım bir kanalım vardı. Hala duruyor. Hala videolar çekmeye devam ediyorum ama bunun reklamını yapmayacağım. Çünkü e, bu kanalda hiçbir şekilde yan kanalımın e, etkisi olmasını istemiyorum. Ne kadar uzun sürede büyüyeceğimizi merak ediyorum. Neyse konumuza geçelim. Konumuz Enes Batur'la ilgili. Biliyorsunuz Enes Batur yakın zamanda kanalını sildiği hakkında birçok söylem ortaya çıktı. Yani gördüğünüz gibi araştırdığımızda da yani hiçbir sonuç çıkmıyor. Hatta U R L'sini yazınca bile e, bu kanal gözükmüyor. Bu sebepten ötürü de herkes kanalını kapattığını sandı. Yani böyle de olabilir. Yanlış düşünüyor da olabilirim. Ama bu konuyla alakalı bir teorim var. Tabii ki bu teoriyi ben yüzde yüz demiyorum. Bu kendi kanalım, bu kendi düşüncem tamamen. Hiçbir şekilde garantisini vermiyorum. Bu tamamen bir teori arkadaşlar. Yani lütfen e, yanlış çıkarsa bana böyle linçlemeyin, bir şeyler yapmayın ki video bile izleneceğini sanmıyorum. Ee, benim teorim ise arkadaşlar, Enes Batur kanalını kapatmadı. Nereden mi çıkarıyorum? Çünkü arkadaşlar adam Türkiye'deki en büyük kanala sahipti. Yani tabii ki psikolojisi bozulmuş olabilir. Beyaz Kurt abimin dediği gibi e, psikot atağı mıydı? Hatırlamıyorum, unuttum. <laughs> Vallahi unuttum, özür dilerim. Onu geçiriyor olabilir. Umarım bir an önce iyileşirsin Enes Batur abi sen de. Kimseye bir lafım yok. Kimse burada, sadece konumuz Enes Batur'un kanalıyla ilgili. Yani o konulara çok girmeyeceğim çünkü benim çok bir bilgim yok o konularda. Ee, bakın arkadaşlar, dediğim gibi Enes Batur'un çok fazla kanal, abonesi vardı kanalında. Yani Türkiye'deki en fazla aboneli kanal oydu. Yani kapatma ihtimalini hiç düşünmüyorum. Kay- Diyelim ki kapattı. Kapattıysa bile illaki geri döndürme şansı vardır. Yani YouTube'a e, bilmem ne mail atar. İllaki geri döndürür. Çünkü arkadaşlar bu böyle on bin abonelik, bin abonelik küçük bir kanal değil öyle. Cidden büyük, bir sürü ödül olan bir kanal. Birçoğunu sevmeyebilirsiniz Enes Batur'u. Yani çektiği saçma videolardan vesaire. Yani ki ben de yani benim ben çok izlemedim Enes Batur. Ben çok bilmiyorum Enes Batur'u, yalan söylemeyeyim. Fakat Adamın da kanalını tamamen silecek bir zekada olduğunu düşünmüyorum. Tabii ki bu Enes Batur'la ilgili bir kötü söylem değildir. Yanlış anlamayın bunu. Yani ne kadar delirmiş olsa da, ne kadar alkol müdür işte o tarz işlere girişmiş olsa da ben bu kadar kötü olacağını düşünmüyorum ki öyleyse bile cidden özür diliyorum yanlış bilgi için. Yanlış bilgi vermiş olmayayım. Bu kendi iddiam çünkü. Ee, dediğim gibi eğer sildiyse bile illa geri döndürme şansı vardır ki bence de bunu yapacaktır. Umarım bir an önce iyileşir dediğim gibi. Bu ilk videom olduğu için biraz kısa oldu, kusura bakmayın. Yani ve ilk deneyimim olduğu için biraz takılmış olabilirim. Elimden geldiğince iyi yapmaya çalıştım. Eğer yanlış olduğum bir konu varsa arkadaşlar eleştirilerinizi bekliyorum. Ee, sağlıcakla kalın. Görüşürüz.